Bu bölüm biraz zor olacak. İnternetin kendi içinde büyüyen karanlık bir tarafı var ve virüslerini biz hiç fark etmeden saçmaya devam ediyor. Bununla nasıl başa çıkabiliriz diye düşündüm kendi kendime. Farkındalık. Ne kadar harika bir kelime değil mi? Bugün internetin en karanlık noktalarına keşif yapacağız. Ve Instagram'dan bana gönderdiğiniz en karanlık postlara bakacağız. Yani burada gördükleriniz için beni suçlamıyorsunuz kardeşim. Hepsini siz gönderdiniz. Sen ve arkandaki.
Vallahi İstanbul'un havasına çok beğenirim. Ne güzel gece gece.
Ee?
Lan o ses neydi? Sen kimsin? Sen kimsin? E ben, ben vallahi burada ne güzel manzarama bakıyordum. Sen de... Lan ne yapıyorsun? O zaman... Disco disco.
Gösteremeyeceğim çok video var. O yüzden bu videonun tam halini üyelere özel kısmında paylaşacağım. Tamamını izlemek istiyorsan oradan izleyebilirsin. Gözümün önünden gitmiyor görüntü. Ha? Ha? Hayır! Hayır! Yeme! Videolar şimdiden bana zarar vermeye başladı.
Popişleri popişimizi yıkayalım uzun uzun popişimizi. Popişimiz temiz ama şimdi de burada havlu yok. Ne yapıyordu?
Bursa'dan Esselamu Aleyküm.
Osuruklu kardeşimin doğum günü. İyi ki doğdun osuruklu. Seni çok seviyorum osuruklu.
Hocam yeni bir kız çocuğu doğdu. Nereye gömelim? Ee, e, o doğan çocuğun hmm, günahı yok da onu çıkardığınız yere ben gömeyim.
Allah'ım insanlar niye böyle ya? Ama burada çok güzel bass synth'ler çıkarıyor. Burayı remixlememek için kendimi çok zor tutuyorum ama yapmayacağım. Yok, dayanamayacağım.
Doğan çocuğu
Amına sok. Amına kodum nereye girdin lan ben?
Kapatalım bir.
Sonu.
Abi tamam bak videoda sövüyorsun falan her şey komik de. Telefonun kilidini açtın, kamerayı açtın, videoyu çektin, videoyu Instagram'da paylaştın. Ya bu çok aşamalı bir şey abi.
Sonu.
Bir <laughs> de kapatamıyor, sinirlenmiş. Asil olan azmaz, adam olanı balda bozmaz. Çalkalaya çalkalaya yağı yapan da ayrandır. Oğlum hiçbir şey anlamadım lan.
Çocuğunuz neden otizmli oldu? Hiç mi dikkat etmediniz?
Şako, seni çok seviyorum. Ah Şakom, seni çok seviyorum.
<laughs> Abi ilk video beni o kadar yok etti ki şu an hani şako falan çok etki etmiyor. Biraz böyle hafif mide yanması yaptı sadece.
Pilavlı Dubai çikolatası yaptım.
Ne?
Biliyorsunuz daha önce de kısırlısını yapmıştım ve çok beğenilmişti.
Ne?
Dur dedim bir de kuru fasulyelisini yapayım.
Bir de yapmışken diyor.
Yöntem aynı yöntem. Klasik Dubai yöntemi. Bir tek soğanı eksik oldu.
Allah'ım yedi. Allah'ım yedi.
Düğmemi kapatıyorum. Arkadaşlar görüntü fotoğrafımı alıyorlar sonra.
O o o bir dakika, bunu gösteremem. Hocam hocam hocam. Yerli ve milli Kabe mi? <laughs> Evet, yorumlara bakalım. İşler tutunca yeni mekan açmış. Burası da Allah'ın yazlığı herhalde. Kızların evlenme yaşı gelmiş. Hiç hayatımda bu kadar dark bir react videosu çekmemiştim. Şu an işler biraz değişti. Büyü yapan komşu. Kapınıza günlerce yağlar dökülüp yumurtalar atılsa ne yapardınız? Açık konuşayım, Ankara'da dağın başında yaşarken yaşadım böyle bir durum. beş gün evime böyle hafif muskamsı gibi bir şey geldi. Hepsini aldım, hiçbir şey olmadı yani. yedi mi? yedi, yedi kere gelmiş.
Evet, acil misafir geliyormuş. En pratik yemeğin melemen olduğunu düşünüyorum. Evet, acil misafir geliyormuş. En
Lütfen biraz masumiyete ihtiyacım var. Lütfen. Aa, aa, tamam, bir şey çalıyormuş. Okey. Aa, okey, gitarmış, tamam, sorun yok.
Selam dayıcım, sizde dana bonfile bulunur mu acaba?
İşte tam şurada.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam.
Dalak var mı?
Dalak malak kol gibi yarak var.
Kim yapıyor lan bu videoları? Sen böyle okuldan vakit bulup on yedi saat LoL oynadıktan sonra CapCut'a girip bunlarla uğraşıyorsun değil mi? Okulun yok mu güzel kardeşim? Ama shitpost aktı. Biraz daha devam burada. Kablo ayağıma dolaş.
Az önce köpeğimi kaybettim. Abim bana parayı kovalamayı öğretti.
Hı?
Sahaya çıkıp parayı elde ettim.
Bak. Çok fazla derin karanlık bunlar.
Ruhunu kaybettiği gün.
Hani Mariana Çukuru level shit. Bunu anlamak için bir şarkı kültürün olması lazım. Meme kültürün olması lazım. Beynin olmaması lazım.
Sonra bir tane burada elma var. Bunu yememeleri lazım.
Güzel işte bak. Mizah dediğin budur kardeşim. Etliye sütlüye dokunmaz. Tarih üstüdür. Ayrıştırıcı değildir ve düşük çözünürlüklüdür. Bak bu kısım çok önemli. Eğer böyle bir gün bir meme zortlatmaya çalışırsan haberin olsun. Kalite ne kadar düşükse o kadar o. Anladın mı? Biri ekran kaydı alıp videoyu paylaştığında hiçbir kalite farkı olmaması lazım.
Bye bye.
Ee?
İşte bu. Aptalca bir şeyler yapalım mı?
Bir de soruyor musun? Oha! Ya Allah kahretsin ya. Bu, bu ilk orijinal hali ne lan bu? Ne bu, balon mu? Ne? Sarı dolar yiyecek miyim yemeyecek miyim onu bile anlayamıyorum. Ailen tatile çıkmış gece iki üçte. İçeriden böyle bir ses duyuyorsun. Koridora doğru ilerliyorsun ve bunu görüyorsun abi. Hiçbir kıyamet senaryosu, paranormal olay, cin, şeytan bunu kadar etki etmeyecek abi. Bu bak bak duvara doğru yürüyor bir de. Allah'ım şöyle yakalasam bunu var ya. Bak görüntü kalitesini görüyorsun ama. Resolution iğrenç olması lazım. Bak işte o kadar ünlü yaparsanız serbest piyasanın aptal saptal ürünü olan bu gerizekalı şeyi beni o kadar sinirlendiriyor ki şimdi. Mikrofonu alacağım, tamam mı?
Hayır ya, beni sinirlendirmesine izin vermeyeceğim. Az önce yaşadığım breakthrough'u gördün mü? Hayatımda böyle bir şeye ihtiyacım vardı. Az önce o Dubai kırılmasını yaşadıktan sonra artık hiçbir video beni sinirlendiremez, üzemez. Ya ne kadar iğrenç insanlar var ya.
Antarktika'ya gitmeme otuz üç gün kala antrenmandan herkese merhaba. Bana soruyorsunuz, reptilyanlarla karşılaşınca ne yapacaksın?
Çok iyi. Abi ne alaka Antarktika?
Üçüncü boyut kapısından geçecek misin?
Ben ilk videonun devamını izliyorum değil mi? Aynı herif Antarktika'ya gidecek, spor yapıyor.
Abi Antarktika'nın sonunda duvar var. O duvara çarparsan ne yaparsın? Düz duvara gelirken gözlerimi dört açacağım ve duvara çarpmamayı tercih edeceğim.
Lütfen derin bir nefes al şu an. Ve az önce duyduklarını idrak etmeye çalış. Dünyadaki benliklerin farkındalığı. Bu bir benlik, bir inanış. Ya bu duvar var ama ben sana çarpmamayı tercih edeceğim. O yüzden çekil kenardan gerizekalı.
İnanın bu soruların cevaplarını ben de bilmiyorum. Antarktika'ya gidince reptilyan var mı?
Ha iyi bari.
Boyut kapısı var mı? Ya da dünya düz mü? Bir duvar var mı? İnanın ben de oraya gittiğimde deneyimleyeceğim.
Dünyanın düz olduğunu oraya gidince mi deneyimleyeceksin?
Eğer böyle bir şeyler varsa döndüğümde konuşmalarımda ya da videolarımda bunları benden dinleyebileceksiniz.
Ha iyi abi tamam, düzse haber ver yani, biz de bilelim artık <laughs> kaç sene oldu. Oo, kozmik enerjiler bölümüne gelmişiz. Dün sadece bu videoya baktım ve şimdi senden duyacağın şeyler arasında bir mantık, bir örüntü, özne yüklem ilişkisi kurmayı denemeni isteyeceğim. Çünkü bu videoyu yedi kere izledim dün ve kafama bir info girmiyor. O sinapsları çalıştıran hiçbir şey yok. Nöronlar böyle kalıyor.
İnsanlığa çağrı. Dünya değiştiricileri birleşin. Galaktik yeni yılın yani iki bin yirmi dört yılı, mavi ritmik fırtınası yeni Sirius döngüsünü açıyor. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılları, dokuz yıllık kozmik vizyon haritasının orta noktasına işaret ediyor. Ritmik tona sahip bu yılda şunu sormak gerekir. Eşitliğimi başkalarına nasıl genişletebilirim? iki bin yirmi dört yılı ikinci yarısına girerken bizi beşinci zaman boyutuna sokuyor. Bu yıl ilahi erilin dünya alanındaki uyanışının deneyimi yaşanmaktadır.
Bu ritmik yıllarda kendine tek bir şey sorman gerekir. Eşitliğimi başkalarına nasıl genişletebilirim? Bak bu videonun içindeki bir cümleydi. Zerre hatırlamıyorsun biliyorum. Ve hani dünyanın bir yerinde bu videoları izleyip oha nasıl ya kozmik evrenin ortasındaki yıla mı denk geldik falan deyip şaşıran ve bunu hayatını etkilemesine izin veren insanlar vardır. Neyse ki iki bin yirmi beşte beşinci boyut açılıyormuş direkt. Kafamız rahat olacak.
Saçından alın bölgesine doğru kalem ucu gibi çıkıntısı olan insanlar müthiş pratik zekalı olur. Miras, makam, zenginlik bu kişilerin kaderinde vardır. Sorunları
Bir dakika, bu şimdi sosyal analiz mi, sen kehanette mi bulunuyorsun? Ne yapacağım? Şimdi bak o bir arasındaki ince bir çizgi vardır, tamam mı? Ne taraftan gideceğine karar vermen lazım.
olağan dışı bir bakış açısıyla çözerler. Tek dezavantajları bir gün mutlaka yalnız kalırlar.
Hah. Vay anasını be.
Örneğin
Oo. Bütün life circle'ını çizdi oğlum senin. Her şeyi başaracaksın. Pratik çözümler ama sonunda yalnız geberiyorsun. O örnek de veriyor.
Ece Erken, Seda Sayan, Özgü Namal gibi.
Seda Sayan yalnız mıymış? Evet, saçınız böyleyse hiç merak etmeyin. yedi tane kocanız olsa bile günün sonunda yalnız kalacaksınız.
Osimhen, Barbie. Hangi kapıdan girsem? Barbie'ye bir bakalım. Hı, bir kapı daha mı?
Ha.
Oğlum ne oluyor lan? Kaç tane kapı var burada?
Ne olmuş?
O Barbie. Eyvallah sağ ol altın elmalar için. Acaba Osimhen'de ne var?
Evet. Osimhen'e de girecek misin?
Arkadaşlar Galatasaraylılar like atsın. Of bir sürü kapı var.
Hı. Hı.
Osimhen, Osimhen. Vay elmas. Yansın be. Bu ne? Aşağıya giden bir yol. Tamam gidelim. Arkadaşlar merak ediyor musunuz? Merak edenler abone olsun. Hop. Aa, Osimhen, Barbie. Ne yapıyorsunuz burada? Nereye ya? Hı?
Beyin çürümesi düşük kaliteli veya değerli olduğu düşünülen internet içeriğini veya buna maruz kalmanın neden olduğu olumsuz psikolojik ve bilişsel etkileri tanımlamak için kullanılan günlük dilde kullanılan bir terimdir. Of, rezalet şeyler gördük bugün de. Ee, videonun full halini görmek istiyorsan üyelikler kısmına katılabilirsin. Zaten kanalını da açmıyorlar. Parası kaldım biraz. <laughs> Beni bu yola siz sürüklediniz.